Sayın Üstadım Şahap Kavcıoğlu Bey, şimdi sizinle sohbetimize devam etmek istiyoruz. Özellikle girişimcilik ekosistemi, gelişim ve dönüşüm temellerinde çok önemli bir rol almakta. Ve yani son 10 yılda Türkiye'de ciddi anlamda üzerinde durulan bir konu halinde. 10 yıl öncesinde doğru dürüst organizasyon ve yetkinlik yokken şu anda çok ciddi yetkinlikler bizim vakfımızın da, yani Girişimci İş Adamları Vakfı'nın da desteğiyle yine ortaya çıkmış durumda çok şükür. Ama sizlerin desteği, yani özellikle kamu olarak destek ve sizlerin desteği çok daha önemli. Sizce biz ekosistemin gelişimi aşamasında daha neredeyiz? Ne kadar daha yol kat etmemiz lazım? Özellikle risk sermayesi şirketleri kuruluyor, yatırım ortaklıkları kuruluyor. Bu anlamda acaba girişimcilik ekosistemini geliştirmekle ilgili araçlar yeterli mi konusunda sizin de fikirlerinizi almak isterim efendim.
Tabii konu aslında çok fazla, çok derin ama şunu da biz sizlerle de daha önce konuşurken belki Türkiye'nin yeni sürecini de, Türkiye'nin değil dünyanın yeni sürecinde bu pandemi salgından sonra da bu gelişmelerin nasıl cereyan edeceğini de girişim ekosisteminin, girişimci ekosisteminin nasıl değişeceğini de konuşmamız lazım. Bakın dün beni bir firma aradı. Bir vergi işiyle ilgili işte çalışanların basit vergi usulüyle vergilendirilmesiyle ilgili bir destek istedi. Bunu yaparsak dedi 10.000 işçi çalıştıracağım dedi. 10.000. Bu
Oh.
artık çünkü e-ticarete dönüyor işler. Lojistik sistemi değişiyor. Tamam mı? Bakın çok tek bir firma sadece SGK ve diğer vergilendirmeleri basit usulde, Amerika'da bu sistem varmış. Ben de sonra biraz baktım. Yani artık iş girişimci ekosistemi çok farklı bir yere gidiyor. Artık yani e-ticaretin mesela bizim online'dan sipariş yaklaşık %38'i, yani sipariş verenlerin bu dönemde yeni, hayatında hiç online'dan hiç şeyde sipariş vermemiş insanlardan oluşuyor bu dönemde. Yani dolayısıyla iş girişimci sistemi, ekosistem çok farklı bir yere gidiyor. Pandemiden sonra işte bizim şu an yaptığımız bu tartışma ortamı, ulaşım, alışveriş sistemi özellikle yeni bir noktaya doğru gidiyor. Dolayısıyla bizim bu anlamdaki gelişmeleri e-ticaret başta olmak üzere perakende, zinciri olmak üzere bu tür yeni girişimleri, yeni girişimcileri desteklememiz gerekiyor. Belki KOSGEB'in bu anlamdaki bu pandemiden sonraki işte eğitimden alışveriş sistemine kadar, işte eğitim sisteminin mesela önümüzdeki yılda böyle devam etme ihtimali olduğu konuşuluyor. Dolayısıyla bu da yeni bir pazar, yeni bir sistem, yeni bir girişim noktası.
Evet.
Dolayısıyla aslında bizim bundan sonraki süreci daha iyi izleyip belki Türkiye'nin son 5 yıl dedim mesela, ondan öncesinde biz biraz geri kalmıştık. Yani dünyadaki global girişimci sistemin ötesinde, gerisinde kalmıştık. Ama şu an geldiğimiz nokta itibariyle son 5-10 yıldaki kat ettiğimiz aşamayla beraber bu pandemi süreci bizi belki diğerleriyle aynı noktaya ve bir adım öne geçirme şansını bize yakalattı. Niye? Çok iyi yetişmiş bir genç nüfusumuz var. Çok iyi yetişmiş bir girişimci kitlemiz var. Çok iyi organize olmuş, artık organizasyon yapıları çok güçlü. Belki başkanımız, Orhan Başkanımız bahsedecek. Çok iyi organizasyon yapısı olan firmalarımız ve şirketlerimiz var. Vizyon artık herkesin sitesine girdiğinizde şirketimizin vizyonu, misyonu diye kendilerine, geleceklerini, çalışanlarına bir plan koyan, vizyon koyan bir sistem oluşturan artık firmalarımız var. Ve bu çoğunlukta hiçbirinin belki ömrü 50 yıllık değil ama son 20-25 yılda, 30 yılda geldikleri nokta itibariyle yaptıkları, ürettikleri aşama olarak dünyadaki firmaların seviyesinde veya önünde. Dolayısıyla arkadan gelen genç nesil desteklendiğinde, ki burada KOSGEB Başkanımıza, KOSGEB'e, TÜBİTAK'a çok çok iş düşüyor. Yani bunların hem desteklenmesi ve devamının da sağlanması anlamında. Finans kesiminde teknolojinin en yoğun kullanıldığı dönem, işte şu an herkes evinden, hesabından bütün işlemlerini yapıyor. Yani Türkiye'nin geldiği teknoloji noktasında çok iyi bir aşamada. Ben yani bu aşamanın daha sağlıklı pandemiden sonra belki yeni bir tartışma konumuz veya izleyeceğimiz öne bir hedef olarak bileceğimiz yeni bir döneme geçtiğimizi düşünüyorum. Ben böyle bir nokta koyayım. Diğer konuşmacılarımız da söz aldıktan sonra eğer şey olursa tekrar bu pandemi sürecinden sonraki kısımla ilgili de birkaç şey yeni girişimci ekosistemiyle ilgili söylemek isterim.